Arkadaşlar. Dam karanlıktı. Kaldığımız yerden devam ediyor. Ufuk Gül'ün tekrar mesela kümeslerinin devamıdır. Bu kuş yine Ufuk'undur. Ben bunu izledim.
İzledin zaten.
Bela oldum. Bela ettim kendimi. Zorla bu takımı aldım. Kanat sesi, çekim, depar, takla severler varsa ben bunu kendim izledim.
Her şey var abi.
Böyle ortalama bir 20 metreye yakın.
20-25 metre gider de.
25 metre gider, biz 20 metre diyoruz. 20 metre ile sesli şamatalı.
Abi inişleri çok güzel bunun kuşların.
Çok güzeldir, ben kuşu izledim.
Hem iniş hem çıkış.
Uçuşumu güzel, atımı güzel, gelişi güzel, taban taklası güzel.
Aynen.
Harbiden ben öyle güzel bir takım böyle şekeri isteyen böyle kendine yakalasın.
İnşallah.
Bu erkek mi sökük değildi değil.
Hayır, hiç uçurmamışım.
Bu erkek hiç uçmamış, dişi uçmuş, hazır bir dişidir.
Hazır bir dişi.
Bir de dişinin bir tane bacısı daha var.
Erkeği de götüren uçursun.
Evet. Bu da dişinin kardeşidir.
Bacısı da.
Bu uçmuş mu?
Bu uçmuş, yani yeni yeni başlamış hayvan.
Bu da yeni başlamış.
Bu yavru kanattır. Bu hayvan toptan çıkmış.
O toptan çıkmış. Bu da hazırdır.
Hazır bir kuş. Yani tam olmamış. Hazır tam yani.
Evet, yüksekten mi yanmaya başlamış?
Ha, aynen.
Bu da onun gibi ses şamata var mı bunda da?
Bu daha güzel olacak ondan.
Bu ondan daha güzel olacak.
Aynen. Onun kuyruğu 15'tir, bunun kuyruğu 12'dir.
Onun kuyruğu 15'tir.
15'tir o kuşun.
Evet, maşallah. 15 kuyruk olan dişimizi izledim, çok güzeldi.
Bu 12'dir, bu ondan daha güzel olacak.
Bu 12'dir. Bu ondan daha güzel olacak. Daha sesli, daha şamatalıydı. Bu onun gibi tam metraja girmemiş maşallah.
Aynen. Bırakabilirsin.
Böyle 3 tane de şekeri. Bir tane şekerin erkeği
Şuydu, mavi, mavi.
bu muydu? Evet. Bu mavi erkeğimiz maşallah güzel bir erkek.
Sökük lastik bu kuş damızlıktır.
Bu damızlıktır.
Biraz kanadı incinmiş, birazcık.
Evet.
O da yere çakılmış hayvan.
Birazcık kanadı incilmiş değil.
Lastik gibi.
Hayvanda bir şey belli etmiyor.
Uçurabilirler, o öyle kanadı.
Uçurabilirler.
Kanadı öyle.
Hazır bir erkektir. Evet. Bu mavi dediğin ilahi uçurun uçurun dediğin.
Bu mavi yavrudur. Uçurun.
Bunun nesli nedir?
Abi bu kuşlar da benden mavi var.
Evet.
Onların yavrusu.
Maviler yavrusudur.
Bu kuşlar da 20-25 metre gidiyor.
20-25 metre. Kaç takla yaparlar?
Gidiyorlar. Bunlar da bol taklalıdır.
Bol taklalıdırlar.
7-8.
7-8 taklalı.
Şu sarılar da 5-6 taklayla gidiyorlar.
Ben sarıların 5-6 takla yaptığını bizzat ben gördüm.
Ha gördün, gördün zaten.
Ha, ben gördüm.
Bu yavrudur hayvan.
Bu hiç uçmuş mu yoksa uçmaya gelmişti ama biz aldık bunu getirdik.
Götüren uçursun. Hiç uçmamış. Gelmiş aynen. Yavru bir kuş.
Öyle mi?
Aynen.
Eyvallah. Şimdi burada kaldı bizim 3 tane beyazımız.
Abi sen bir
O diğer kümeste beyaz erkeği fazladır. Evet.
sefer benim yanıma geldin ya, anne babasını götürdüm o kuşu.
Evet.
Mavi cımbızlı Belli.
O kapak fotoğrafı yapmıştım ya, çift mavi sinekli koyu
Aynen.
Bu onların yavrusudur.
dişi perçemli olan.
Onların yavrusudur.
Ya insan valla bunu kana besliyor. O mavi ne biçim tarihi mavi pencemli vermiştiler. O kuşları kim gördü, kim gördüyse bizi aradı.
Kuş toptan yeni çıkmış.
Bu onların yavrusudur ha.
Yavrusudur, kuş toptan çıkmış, yeni yeni sarıyor. Devamını getirsinler.
Yeni yeni sarıyor başlamış yani taklamakla ya.
Sarıyor yani hayvan. Yok takla değil.
Ya yuvarlama mı?
Sarıyor. Yuvarlama.
Yuvarlamada. Evet.
Sert değil ama ha. Öyle rap rap değil.
Öyle rahattadır.
Ha, rahattadır yani yeni yeni yeni.
Rahatta. Yeni yeni çoğaltmaya başlamış bir kuşumuzdur.
Aynen. Aynen.
Bu genç erkektir değil mi?
Aynen. Toptan çıkmış.
Toptan çıkmış. Eyvallah.
Abi bu kuşu da sen izledin, geceye kaldı. Beyaz.
Bu karanlığa kalandır.
Karanlığa kalan kuş.
He. Bu da karanlığa kalan. Bununla o akrabalığı var mı?
Yok.
Ayrı kuşlardır.
Öbür bu sandıktaki kardeştirler.
He.
Buyla bu kardeştir.
Bu ikisi kardeştirler.
Aynen. Bu toptan çıkmış, bu yavru kanattır.
O yavru kanattır, bu toptan çıkmış.
Aynen. Aynen.
Bunlar ikisi de dişi tanesidir.
İkisi de dişidir.
Evet.
İkisi de bunlar bol taklalıdır abi.
Bunlar bol taklalıdır. Bunlar metrajları nasıldır?
Abi metrajları 15'in üstündedir. 15-20 metre bol taklalı ama çıkıyorlar.
15-20 metre bol taklalı. Eyvallah kardeş.
Nefes yani uçursunlar bu kuşları.
Bunları uçursunlar.
Bu kuşu günde iki defa uçması lazım. Ben bir defa uçuruyorum.
Evet. Günde iki sefer uçması lazım.
İki sefer uçması lazım bu kuşun da.
Bir sefer de uçsa yine yeterli.
Bu kuşun da.
O da havada o taklayı çoğaltan kuştur.
Aynen.
O çift bir iki atandır.
Aynen. Aynen. Bu da hazırdır.
Evet.
Uçursunlar.
Uçursunlar. Eyvallah Ufuk kardeşim, emeğine sağlık olsun.
15-20 metre. Güzel
Diğer kuşlarımızın devamıdır.
oturuşları da sağlamdır abi.
Evet. Ufuk kardeş değil, bizim 15 metre dediğimiz kuşu başkaları görse 25 metre zanneder.
Ben kefilim. Ben öyle diyeyim.
Ama biz 15 metre diyelim.
Aynen.
Uzman arkadaşlara göre 15 metredir, acemilere göre 25 metredir.
Aynen, aynen.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun. Bunları yine toplayalım, çekin. Burada.